Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bakın şuradaki otomatik pilot panelinden bahsedeceğim. Burada bakın Fire Warn yazıyor. Nedir bu Fire Warn? Motor ya da A P U gibi ünitelerde oluşan yangını ihbar eder. Flight Simulator X'te normal şartlarda uçağın motorlarında yangın çıkması gibi bir senaryo mevcut değildir. Fakat tüm arıza senaryolarını oyuna başlamadan önce Free Flight bölümündeki Failures seçeneğinden kendimiz ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şurada Master Caution butonu var. Nedir bu? Uçakta herhangi bir arıza durumu veya yakıtın kritik seviyeye inmesi gibi önemli durumlarda pilotu uyaran switch'tir. Üzerine tıklandığında uyarı kapanır açıksa. Şimdi Fuel Overheat Electric e, ele, Fire Overheat Elect button. Şimdi bu nedir? Aşırı ısınma, yakıt ve elektrik sistemlerinde oluşan herhangi bir arıza durumunu bildirir. Aşırı ısınma diyorsa arkadaşlar overheat, yakıt diyorsa fuel ve elektrik sistemlerinde ise elektrik butonu yanar bu yerde. Şimdi de Decision Height Settings e, var. Bakın burada switch. Decision Height Settings. Bakın buraya üstüne gelelim. Bakın bu. Buna tıkladığınızda bakın iki yüz feet, bunu yüz feet'e düşürdüm. Mouse'un tekerleğini oynatarak oynatabilirsiniz onu. Bakın. Bir de Primary Flight Display'imi açtım. Bakın şurada bir şey yazıyor. Baro yazıyor. Bakın bunu oynarken bakın o baro değişiyor. Bunu iki yüze altmış yaptığında bu iki yüz altmış. Bunu indirip yüz kırk yaptığında bakın buradaki baro da iki yüz kırk oluyor. Nedir bu baro? Her havalimanı için yükseklik değerleri birbirinden farklı oluyor arkadaşlar. Ee, bu şöyle söyleyeyim size ben bunu. Ee, daha demin dediğimi unutun. O daha demin dediğim şu. Ben ters söyledim. Görüşün çok düşük olduğu I L S yani hassas yaklaşım uygularken pistin güvenli bir şekilde pas geçilebilmesi için gerekli en alçak yüksekliğin ayarlanmasını sağlar şu. Yani bakın iki yüz feet'ten pas geçeceğiz. Değil mi? Ee, Primary Flight Display'de bakın şurada görürsünüz bunu. Güvenli yükseklik miktarını. Her havalimanı için yükseklik değerleri birbirinden farklıdır. Havalimanı bilgilerine klavyeden alt tuşuna bastıktan sonra da ulaşabilirsiniz. Şu yukarıdan işte World çıkıyor. Oradan ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Şunlar da bir gitmedi ya. Heh, tamam.
Şimdi bir de bakın şurada bir switch var. Bu switch'i çevirmiyorsunuz. Dur şunu bir kapatayım. Bu switch'i böyle çeviremiyorsunuz. Bu sol tarafında eksi çıkar böyle döner. Sağ tarafında artı çıkar böyle döner. Nedir bu? Gene aynı şekilde Primary Flight Display'i açtım. Bakın şurada otuz nokta sıfır bir yazıyor değil mi? Bakın bunu böyle yaptım. Bakın bunu fark ettiyseniz yaparken yüksekliğim de değişiyor. Değil mi? Feet değişiyor. Böyle yapıyorum. yirmi dokuz nokta doksan ikiye getirelim bunu mesela. Nedir bu arkadaşlar? İşte daha demin yanlış söylediğim, şunda söylediğim şey aslında buydu. Ee, sonradan düzelttim. Ee, bu arkadaşlar havacılıkta K F E numarası diye geçer. K F E yani bir havaalanı seviyesinde ya da tanımlanan başka bir referans seviyesinde pist başı yüksekliğinde ölçülen basınç değeridir. Yani bu arkadaşlar yere göre yüksekliğimiz bizim aslında. Şimdi uçağımız bir yerden kalkış yapıyor. İndiği havalimanı aynı yükseklikte değil, değil mi? Gibi böyle durumlar olabiliyor arkadaşlar. Her pistin rakım seviyeleri birbirinden farklı olduğu için o an bulunduğunuz havalimanı ve iniş yapacağınız havalimanları arasında yükseklik farkı bulunacaktır. Örnek olarak yirmi dokuz nokta doksan ikideyiz biz bakın şu an. Altimetre seviyesine sahip bir havalimanına yükseklik tam olarak sıfır seviyesi gösterdiğinde piste teker koyarız. Fakat otuz nokta seksen beş olduğunda bu, bunu otuz nokta seksen beş yaptığımızda bakın şöyle getirdik getirdik getirdik, bakın otuz nokta seksen beşe getirdiğimizde bin feet fark ettiğini göreceksiniz. Bunu hızlı yapmanın da yolu yok ki, böyle uğraştırıyorlar robot gibi. Var aslında da kısa yolda. Şimdi aklımda değil. Şimdi otuz nokta seksen beşe geldiğimde dört bin beş yüz seksen feet'e yakın değil mi? Bunu tekrar yirmi dokuz nokta doksan iki yaptığımda bin feet fark ediyor arkadaşlar. Yani buradan da her yapışında bakın, iki yapışında, her yapışında on feet fark ettiğini görüyorsunuz. Hemen hemen gibi gibi. yirmi dokuz doksan ikiye geldim arkadaşlar. Şimdi ee, bunu da söyledikten sonra bu işte bu yükseklik farkının önüne geçebilmek için doğru olan basınç değerini uçağa girmemizi sağlar. Uçağa girili altimetre değerini, yani P F D Primary Flight Display ekranında bakın yükseklik göstergesinin hemen altında bulunmaktadır. Bunu gösterir.
Aynı zamanda bu yirmi dokuz nokta doksan iki değeri K N E basıncı, yani standart basınç için kullanılmaktadır. Bu sabit yirmi dokuz nokta doksan iki değişmez. Amacı yüksek irtifalarda uçuşlarda tüm uçakların aynı yükseklik değeri cinsinden uçmasını sağlayıp karışıklığı önlemektir. Eğer bu yirmi dokuz doksan iki olmazsa kimi uçak üç bin feet'te uçar arkadaşlar. Kimi uçak beş bin feet'te, ama ikisi aynı noktada karşılaşır. İşte bu o yüzden stabil yirmi dokuz nokta doksan iki default'ta tutulur. Peki doğru altimetre değerini nasıl öğreneceğiz? Bunun için iniş yapacağınız havalimanının A T I S bilgilerini öğrenmemiz gerekiyor. A T I S Automatic Terminal Information System. Bakın Shift ikide buradan, e, com'dan giriyoruz ya fre-, frekans arkadaşlar. E, map sayfasından ilgili havalimanının A T I S frekansının radyo paneline girip A T I S talebinde bulunabiliriz. Ee, özellikle görüş seviyesinin çok düşük olduğu durumlarda kullanılan I L S inişlerde hayati önem taşınır. Altimetre yanlış girilmiş bir uçak ile yapacağınız I L S yaklaşmada uçak gitti, kaza yaptı, bitti. Kırım geçirmenize sebep olur bu. Ee, bir de ben size şöyle söyleyeyim. Buradaki basınç değerleri sadece Flight Simulator X'te bulunan havalimanları içindir. Burada, e, uçak kullanmayı öğrenip ondan sonra biri uçak muçak kaçırır, başıma kalmasın arkadaşlar.